Allah! Emel yaktın beni Emel. Bunca yıllık koruduğum şeyi aldın benden Emel.
Geçmiş olsun Recep Bey. Aslında bu saçmalar dört bir yana dağılır ama <laughs> alan geniş olunca.
Ee, çok komik. Dingil seni. Bunca yıl altı sene oku espri yanlışı ne ufak bir gelişme yok.
Ama şunu söyleyeyim, biraz daha sağa doğru gelseymiş maazallah kestaneyi çizdiriyormuşsunuz.
Vallahi geldi galiba ha. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sağda bir yanma hissediyorum işte sağda.
Yok yok yok.
Ben hissediyorum. Nerede yok? Var. İçeride bir yanma var. Aaaa Emel.
Allah başka dert zeval vermesin Recep Bey, geçmiş olsun.
Verdi zaten vereceği kadar sıkıntıyı ya. Başka dertlerim de var. Yani bu cabası.
Hayırdır?
Dahiliyeciyi görmem lazım, sen anlamazsın.
Ben dahiliyeciyim zaten Recep Bey.
İçimde ciddi bir sıkıntı var. Çok fenayım.
Bunun dahiliyeyle bir alakası yok ki.
Dahiliye ne demek lan?
İç hastalıkları.
Benim de içim hastı işte. İçim sıkılıyor diyorum ya.
Recep Bey, sizin sorununuz psikolojik.
Nerede lan psikolojik? Stetoskop.
Bazı psikolog arkadaşlarım var. Onlardan bir tanesini. Telefon numarasını size vereyim. Anlatın derdinizi. Oradan mutlu mesut ayrılın, tamam? İşte burada.
İyi gelir mi bu diyorsun?
Gelir gelir.
Vallahi de.
Vallahi.
Yemin et lan.
Yemin ediyorum vallahi yarar. Çok mutlu olursunuz Recep Bey. Tamam?
Hadi yürü git lan. Geldim buraya abuk subuk espriler yapıyorum. Doktor musun desin. Zaten kafa yanık. Altı yıl okuyunca kafalar yanıyor. Allah! Kulağın arkasına depeyi koyarım.
Beyefendi, beyefendi.
Vallahi kulağın arkasına depeyi koyarım.